Kocaman bir nefes al Hatice. Kocaman bir nefes al. Kocaman bir nefes al. Kocaman bir nefes al. Uyu ve derinleş daha ve daha derine giderken. On kat daha derine giderken şu andan itibaren sesim senin iç dünyanda, o uzayda, o boşlukta, o kocaman boşlukta sanki bir kuşun tüyü gibi, bir kuş tüyü gibi boşlukta hiçbir yükün yok. Şu andan itibaren size söylediğim her şeyin otomatikman gerçek olduğunu görebilirsiniz. Bu güzel fırsattan faydalanmak, bu mükemmel fırsattan faydalanmak için Fahri derin bir nefes al, derin bir nefes al, derin bir nefes al, kocaman bir nefes al, uyu ve derinle. Mükemmel fırsatı ve imkanı sonuna kadar kullanabilirsiniz. Bugüne kadar edindiğiniz kötü alışkanlıklardan kurtulmak istediğinizde, aslında bunu yapacak güçte olduğunuzun bilincinde ve farkındasınız. Şu andan itibaren kurtulmak istediğiniz bu şeylerden ne zaman isterseniz kurtulabilirsiniz. Harika bir şekilde, mükemmel bir şekilde bu güce sahip, bu inanca sahip insanlarsınız. Olgun ve bilgili insanlarsınız. İradenize sahip insanlarsınız. Sigara içme ile ilgili zihninizde oluşmuş güzel hatıralar aslında size ait değil. Sigaraya ait değil. Belki bir dostunuzla sigara, bir sevdiğinizle sigara içtiniz. O güzel hatıra size ve sevdiğinize aittir. Sigarayla alakası yoktur. Bu yüzden sigaraya ait hissettiğiniz ne kadar güzel duygu varsa zihninizden silebilirsiniz. Zihninizden sildiğiniz sigarayla ilgili güzel hatıra dediğiniz her şey artık zihninizde yok. Hatıralarınızdan siliniyor. Sigarayla ilgili hiç de güzel hatıranız yok. Sigara aslında hep kötü hatıraları size hatırlatan bir şey. Sigaranın güzel olduğuna dair söylenen her şey aldatmaca. Sigaranın güzel olduğuna dair söylenen her şey bir saçmalık. Sigaranın güzel olduğuna dair, acını aldığına, sana arkadaşlık yaptığına dair her şey aslında bir aldatmaca. Ve siz hayatın bu saçma hipnozlarından, saçma yalanlarından kurtulmuş, arınmış bir insansınız. Zihninizde sigarayla ilgili ne bir alışkanlığınız, ne de bir hatıranız var. Sigarayla ilgili ne güzel bir hatıranız, ne de tatlı bir hatıranız, ne de kederiniz bir almışlığı var. Sigara sizin için ne kadar zararlı, ne kadar dertli, ne kadar kederli bir şey.
Şu andan itibaren söylediğim her şeyin gerçek olduğunu görebilirsiniz. Bu farkındalıkla, bu fark edişle, bu faydalanmayla, sigarayla ilgili hiç de güzel hatıralarınız yok. Hatta ne zaman içinize çekseniz, hayatta en sevmediğiniz o tat, o koku içinize dolmaya başlayacak. Kusasınız gelecek. Kusasınız gelecek ve sigarayı içemediğinizi göreceksiniz. Bugün, yarın ve bundan sonra her zaman sigara size her zaman mide bulantınızı hatırlatacak. Sigarayı ne zaman içmek isteseniz, sigarayı ne zaman elinize almak isteseniz, bu kötü anı her an aklınıza getireceksiniz. Sigarayı ne zaman içmek isteseniz, ne zaman biri ikram etse, kendinizi bundan hemen çekeceksiniz. Sigara çünkü sizin için iğrenç bir şey. Hayatınızdaki en kötü tat, hayatınızdaki en kötü şey olacak. O hep midenizi bulandıran, ne zaman içmek isteseniz midenizi kaldıran, tiksinç bir hale dönüyor. Şu andan itibaren sigara sizin için tiksinç ve iğrenç bir şey. Hatice derin bir nefes al. Kocaman bir nefes al. Kocaman bir nefes al. Uyu ve rahatla daha derine ve daha derine giderken sigaranın senin için ne kadar iğrenç olduğunu tüm zihnine yazıldığını görebilir ve hissedebilirsin. Sigara senin için artık iğrenç bir tat. Onu içmeye çalıştığın anda o korkunç tat, o mide bulantısı, o mide bulantısı tamamen zihnini dolduruyor. O iğrenç şeyi artık eline bile almak istemiyorsun. Senin için kötü hatıralar olan eski bir arkadaş, eski bir dost gibi, eski bir sevgili gibi. İğrenç bir şey çünkü o artık. Bu iğrenç şeyle artık muhatap değilsin. Ve artık senden bitti ve gitti. O iğrenç tatla ne zaman muhatap olmak istesen kendini mideni bulanırken bulacaksın. Faruk kocaman bir nefes al bakalım. Fahri kocaman bir nefes al. Uyu ve rahatla daha derine ve daha derine giderken. Daha derine giderken sigaranın ne kadar iğrenç bir tadı olduğu, sigaranın senin için artık iğrenç bir şey olduğunu tamamen görüyor ve hissediyorsunuz. Sigaranın ne kadar iğrenç bir şey olduğu şu anda zihninize kazındı. Onunla ilgili hiç güzel hatıranız yok. Güzel hatıralarınızın hepsi sizin ve sevdiklerinizle alakalı şeyler. Tam sigaranın bu iğrenç tadıyla artık sigara sizin için kötü anılarla dolu. Onunla ilgili hiç güzel anınız yok. Güzel anılarınız size ve sevdiklerinize ait olan şeyler. Sigara, tütün artık sizin için iğrenç bir şey.
Bunu artık görüyorsunuz, bunu artık hissediyorsunuz. Bunu artık görüyor ve hissediyorsunuz. Bu sigaranın nasıl bir tadı olduğunu görmenizi istiyorum. Lütfen yakar mısınız birer tane? Fahri abi sen de. Sigara artık sizin için iğrenç, korkunç, mide bulantıcı bir şey olduğunu göreceksiniz. Sigara sizin için artık mide bulandırıcı, iğrenç bir şey. Fark ediyor musunuz? Eski tadı yok artık. Bu kötü tat şu anda iğrenç bir şekilde, iğrenç bir şekilde şu anda bu tat içemediğiniz iğrenç. Neden söndürdün? Nasıl bir tat Hatice?
Midemi yakıyor.
Şu anda yakıyor mu boğazını?
Midemi.
Mideni yakıyor.
Hı.
Sigaranın gerçek hali aslında budur, biliyor musun? Sigara aslında gerçekten iğrenç. Başkaları kokladığı zaman seni ağzını kokladığında iğrenç bir tattır. Mide bulandırıcı, iğrenç bir şey. Fare çek, çek. Şu anda gerçek tadını alıyorsunuz. Bu iğrenç şeyin gerçek tadını yaşıyorsunuz. Bugüne kadar hep kendinizi kandırıyordunuz. Bu çok güzel bir şey diyordunuz. Herkes böyle içiyor diyordunuz. Ben de içiyordum diyorsunuz. Ama şu anda gerçek tadıyla muhatapsınız. Ve her çektiğinizde daha kötü olacak bir şey. Her çektiğinizde midenizi daha bulandıracak bir şey. Hayatındaki en iğrenç tat neyse, en iğrenç koku neyse sigara artık senin için o. Ve gerçekten de o. Hayatın gerçekten en iğrenç tadı bu. Midenizi bulandıracak. İğrenç bir tat. Artık sigarayı bırakmanız ve eskiden de bilinçsizce içtiğinizin farkına varabilirsiniz. Artık bilinçlisiniz. Nasıl bir tat fare? Nasıl bir şey?
Tatsız bir şey sanki böyle zit bilmiyorum.
Peki o hayatındaki en iğrenç tat, zift tadı, o yanık isk tadı mesela mideni bulandırıyor mu? Şu anda midende bir bulanma var mı? Çektikçe çek bir. Çektiğinde onu hisset. Tiksinç şeyi hisset. Sen de Hatice?
Böyle şey kusmuk kokusu.
Kusmuk kokusu değil mi? Yani bu tatla bu sigarayı içer misin artık? Kusmuk tadıyla, zift tadıyla. Bu tatla içebilir misin artık?
İğrenç değil mi? Artık hiçbir güzel hatırası yok. Kandırıldığını, bir yalana inandığının farkındasın artık. Fahri, içer misin bundan sonra bu tadı? İçebilir misin?
İçmek istemiyorum.
İçmek ister misin bu tadı da? Denesene, kocaman bir çek bakalım, bu tadı artık isteyecek misin? Çek, bitmeden çek Hatice. İsteyecek misin? Bir daha bir sigara içmek ister misin? Bu tadı, bu iğrenç şeyi.
İhtiyacım yok. Hı. Beynimi öldürüyor.
Beynini öldüren, mideni bulandıran. Fahri nasıl? Bu tat artık istediğin bir şey mi?
Hayır. İstemiyorum.
Bu koca yalanı artık bırakabilirsin değil mi? Sigara güzel bir şeydir yalanını. Hayatımızı mahveden, paramızı çalan, bizi pis kokutan, sevdiklerimizin sarılmaktan bile kaçındığı biri olmamızı sağlayan şey.
Bakabilirim.
Bu kadar kötü bir şeyi neden isteyelim ki? Son bir kez çek istersen, miden bulanıyor ama içmek ister misin artık?
İstemem. İçmeyeceğim.
İsterseniz birer tane daha yakın hadi. Birer tane daha yakın.
Bitti zaten.
Birer tane daha yakın. Fahri bir tane daha yakın. Bak mesela bu sefer bu sigara daha da beter, mide bulandırıcı hale dönecek. Bu sigara daha beter mide bulandırıcı bir hale dönüyor. Gittikçe daha fazla is tadıyla, zift tadıyla, daha iğrenç, daha iğrenç, daha iğrenç, daha iğrenç bir şekilde. Gittikçe daha iğrenç. O kusmuk tadını hissediyor musun Hatice? Kusmuk tadı nasıl? Kusmuk tadı ağzına geliyor mu? Boğazınızı yakıyor, öksürtesi geliyor. Kusturası geliyor. İğrenç bir tat.
Çektiğinde ne tadı var? Nasıl bir tat?
Genzimin için alev sokmuş.
Öksürtüyor mu? Nasıl yapıyor?
Orayı böyle zımparalıyor gibi sanki.
Tarif ediyor. Fahri, bu iğrenç tadı tarif etsene.
Arkadaşımın oğlu var. Çok fark edilmemiş varsa da tip bir şekeri var. Üniversiteden mezun olduğunda da beyninde tümör olduğu anlaşıldı.
Evet Fahri, tarif etmek ister misin?
Ee, bir epilepsi nöbetiyle beraber acil ameliyat alındı. Ameliyat sırasında beyin kanaması geçirdi.
Kusturacak kadar kötü değil mi?
Ee, çok böyle uzun bir süreç sonucunda epilepsi kaldı.
İstediğin zaman bırakabilirsin. Bu iğrenç tada artık ihtiyacınız yok.
Sürekli epilepsi nöbeti geçiriyor.
İstediğiniz zaman atabilirsiniz.
Geçirince de o beyin ameliyatıyla geçirdiği gelen gelen her yer geri gidiyor.
Bu kötü arkadaştan kurtulmanın zamanı geldi ve kurtulabilirsiniz.
Yani kol gidiyor, ayak gidiyor, konuşma gidiyor.
Artık kurtulabilirsiniz.
Ameliyattan sonra tam bir bebek gibiydi. Ee, şey yalnız onun köpeği araştırdılar.
Bu kötü arkadaşlar artık hiçbir şekilde ihtiyacınız yok.
Şimdi bütün her şey yüksek gidiyor. Şeker olunca tedavi tam edilemiyor. Ee, tüm her yeri cihaz dolu zaten.
Kötü arkadaşlarımızı hayatımızdan sildiğimizde mutlu oluruz.
Çocuğun. Bir uygulama, bir uygulama var. Ee,
Kurtuldun kötü arkadaşlar.
ona göre dağıtıyor.
Sigara artık eski, kötü, iğrenç bir arkadaştı ve kurtuldu.
Gençliği anda ona hemen sinyal vermeye başlıyor.
Bu kurtulmuş olmanın mutluluğuyla
Ee, yani o anda tabii ki
sigara artık bizim için iğrenç bir şekilde ve onunla artık irtibatımız yok.
dışarıda değildi, içerideyse sorun yok ama dışarıdaysa direkt yerde.
Birisi tutsa da biz paket alsak bile bu iğrenç tat ömür boyu sizinle.
Ama köpeği, yani köpeği nasıl yaşamında kullanır bilmiyorum.
Bu kusmuk tadı.
Şimdi
Sigarayı her gördüğünüzde, her yaktığınızda artık sizinle. Sigarayı her yaktığınızda ve her gördüğünüzde sizinle. Artık sigara sizin için iğrenç bir şey. Harika bir şekilde. Evet. Derin bir nefes al Hatice. Uyu ve kendini bırak daha rahat bir şekilde. Daha rahat bir şekilde. Derin bir nefes al. Harika. Uyu ve kendini bırak. Daha rahat bir şekilde. Daha rahat bir şekilde. Şu anda rahatlamış ve hipnozun bu mükemmel fark edişinin içinde her şeyin gerçek tadını ve gerçek şeklini ve gerçek ve doğrusunu bilebiliyorsunuz. Hipnozun bu mükemmel aleminde fark edişiniz on kat daha artmış bir şekilde doğruyu ve yanlışı bilebiliyorsunuz. Doğru ve yanlış konusunda artık kandırılmayacağınızın da farkındasınız. Başkalarının iyi dediği şeylerin sizin için iyi olmadığını biliyorsunuz.
Aslında şey e, aldı, yani haberin vardır mutlaka.
Başkalarının kötü dediği şeylerin de sizin için kötü olmadığını biliyorsunuz.
Mama kabı aldı.
Bunların hepsine kendiniz farkına varabilir ve kendiniz ayırdığını yapabilirsiniz.
Otobüsü bırakınca e, sadece mama akıyor kapta.
Bu şekliyle beşe kadar saydığımda kendinizi büyük bir enerji ve rahatlamış bir şekilde ama sigarayı hayatınız boyunca zihninizden sildiğiniz ve iğrenç tadını hayatınız boyunca ne zaman elinize alsanız, ne zaman biri ikram etse, ne zaman al iç bir tane ne olacak dese, o iğrenç tatla muhatap olduğunuzu ve kötü arkadaştan kurtulduğunuzu artık biliyorsunuz ve görüyorsunuz. Tüm zihninize ve duygularınıza bunu yazdınız. Mükemmel bir şekilde bir, iki, üç, dört, mükemmel bir enerjiyle beş tutabilirsiniz.